Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ne mi yapıyoruz? Bakın, bugün ıspanaklı kol böreği yapıyoruz. Evet, önce isterseniz bir malzemelerimizi sayalım. Önce sosunu hazırlıyorum ben. Kıyıya alıyorum. Ondan sonra harcını hazırlıyorum. Harcın malzemelerini de hazırladım. iki bardak yoğurdumuz var. Bir tanesine yoğurdun kalan suyunu koydum. Çok az koyu yoğurdundan koydum. Ve tam koyu yoğurt. Yoğurdun suyunu da hem değerlendirmiş oluyorsunuz bu aşamada. Bir bardak normal çeşme suyum var. Yarım çay bardağı zeytinyağım var. Ve bir tane yumurtam var. Ve ben bu aşamada margarin biraz eritip de koyabilirsiniz. Mesela ben normalde bu olmasa margarin eritip koyardım. Biraz da nasıl desem bir iki yemek kaşığı kadar da bu margarinden ekliyorum. Hem sıvı yağ hem margarin koydunuz derseniz evet koydum. Biraz böreğin daha lezzetli olmasını istedim ama siz koymayabilirsiniz de. Şimdi malzemelerimi güzelce bir çırpıyorum. Elde sosumu hazırlıyorum. Bakın iki dakikada çok güzel sosum hazır oldu. Şimdi sosumu hem böreğin içine hem de üstüne. O yüzden sosumu çok hazırlıyorum. Çünkü hem içi hem içi için hem de üstü için. Şimdi gelelim iç malzemesine. Ispanaklarımı güzelce yıkadım ve sıcağa yakın suda biraz beklettim. Ondan sonra böyle mıncıklaya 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 böyle öldürdüm, seniştirdim, seniştirdim diyelim daha iyi olacak. Ve küçük bir tane soğanım vardı. Onu da mümkün olduğu kadar küçük doğradım ki ben çok küçük soğan doğrayamam. Ancak bu kadar küçük doğrayabildim. Siz daha küçük doğrayabiliyorsanız ne kadar güzel. Şöyle nanem, karabiberim var. Elim sokacağım için hepsini koyup ondan sonra karıştırmayı tercih ettim. Tuzum ve pul biberim var. Pul biber bir çay kaşığı kadar. Ötekiler birer tatlı kaşığı. Ve tabii ki ıspanaklı böreğin olmazsa olmazı kelle lorum. Ben loru kelle lor olarak alıyorum. Daha güzel oluyor. Daha lezzetli oluyor. Evet, şimdi bunu gördüğünüz gibi buna hiç yağ koymuyorum. Çünkü zaten harcında yeterince yağ var. Şimdi güzelce bunları karıştırıyorum böyle elimde. Evet, ben harcımı karıştırdım ve yufkamı serdim ve sizlerle tekrar geri döndüm sizlere.
Evet arkadaşlar, harcımı karıştırdım. İç harcımı da zaten hazırlamıştım. Yufkamı da serdim. Bu arada beş yufka. Böyle güzelce bu hazırladığımız iç harçtan yufkamıza sürüyoruz. Önce bir, bir bol bol bir damlatalım. Tamam, şimdi ben elle yapıyorum. Elimin girdiği şey daha lezzetli olduğuna inanıyorum. Sonuçta ailem için yapıyorum. Eldiven falan takmama gerek yok. Ellerimi güzelce zaten yıkadım. O yüzden ha elini soktu falan demeyin. Ki öyle yorumlarda geliyor. Yani elimi sokacağım. Tabii ki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her yere harcımızı yaydım. Ben kol böreği olarak bugün sarmak istedim. İstiyorsanız siz küçük küçük gül böreği olarak da sarabilirsiniz. Böyle tepsimin ortasına getirip koyuyorum. Ve diğer yufkaya geçiyorum. Evet arkadaşlar, böreği sarma işlemimiz bitti. Kalan sosumuz, bakın bayağı bir sosumuz kaldı. Sosu da güzelce her yerine gelecek gibi böreğimizin üstüne sürüyoruz. Ayrıca sos yapmamıza gerek olmuyor. Başta verdiğim sos gayet yeterli oluyor. Hem içine hem üstüne. Fırınımı da yüz seksen dereceye aldım. Biraz ısınsın. iki yüz aldım daha doğrusu. Biraz ısınsın, sonra yüz seksene düşüreceğim. Bir süre yüz seksende şöyle içini güzelce pişirerek kızartıyorum. Ondan sonra daha biraz yükseltebiliyorum. Ama dediğim gibi herkesin fırın ayarı farklı olduğu için güzelce pişene kadar, kızarana kadar pişirebilirsiniz. Bakın bu kadar bayağı da bol harcı oluyor üstüne de. Bu harcı çekiyor, hiçbir sıkıntı olmuyor. Aklınıza bir şey gelmesin. Evet. Ispanaklı kol böreğim pişmeye hazır. Yanına güzel bir de ayran. Mis gibi akşam yemeği. Sabah kahvaltısı için de güzel bir çay. Hadi bakalım, biz fırına gitmeye hazırız. Evet arkadaşlar, ıspanaklı kol böreğimin son hali. Bakın.
Evet, yaptım. Yanına da bir de ayran. Mis gibi. Güzel bir akşam yemeği. Kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum, önerilerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri seviyorum.